Göz kurudu akmıyor aşkım Senin derdini senle ezberlemişim Sen giderken canım vurdun ya beni Ben dönersem seni öldüreceğim Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin O yarine öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin? Ellerim yanımda kalır diyorum. Helalin koynunda uyur diyorum. Bu yüzden ellerim soğur diyorum Yürek soğuk, gece soğuk, su soğuk Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir.